Alo, buyurun efendim. Alo. Alo, bir telefon bağlantısı var dediler aşağıda, doğru mudur?
Doğrudur, doğrudur. Ben Aziz Başkan.
Hangi Aziz Başkan?
Aziz Başkan ben.
Aziz Yıldırım Başkan mı?
Evet canım.
Sayın Başkanım e, günaydın. Özür dilerim ben.
Günaydın canım.
E, dünkü, dü, dü, dünkü galibiyetiniz için kutluyorum sizi.
Ee,
Ben şu tarafa döneceğim, telefonun olması gereken yere. E, no efendim, şeyi mi dinlediniz, haberleri mi dinlediniz şimdi?
evet. Evet, şimdi e, haberleri ben e, senden izliyordum. Ben dedim işte sahaya indi falan diye öyle bir laf, bir şeyler duydum ben senden de.
Başkanım sahaya inmediniz mi dün?
E, ay, efendim?
Dün sahaya inmediniz mi dün akşam?
İndim.
E ne yaptınız efendim? Yani biz de onu söylüyoruz. Hani takımınız sahadaydı zaten, siz niye indiniz?
E, indim. İndim ama niye indiğimi söylemiyorsun.
Peki neden indiniz efendim?
Tamam, ortalığı ben yatıştırmaya indim, tamam mı? Orada bir hırgür çıktı, bir şeyler oldu. Dedim ki bak çocuklar dedim, sakin olun. Sakin olun.
Anladım.
Maçı aldık zaten yani. He. Öyle şeye gerek yok, hırgüre gerek yok. Yanlış yapıyorsunuz bak.
Ya tamam.
Öteki arkadaşlarla kavga etmeye gerek yok. Biz centilmen bir takımız.
Anladım Sayın Başkanım. Siz kızmadınız herhalde. Yani ben e, sonuç itibariyle e, hakikaten bir gazetecinin görevi olan gazeteyi okumayı yapıyorum. Size herhangi bir sataşmam yoktu, aman yanlış anlamayın.
Evet ama o şimdi o, onun peşinden yorumunu yapman lazım sen.
Ya yorum yani genelde yani Fenerbahçe'den çok anlamadığım için yorum yapabiliyorsunuz.
Yorumunu yapacaksın.
Ben Beşiktaşlıyım ama Fenerbahçeli abim Fenerbahçelidir ve bizim ailenin bütün kızları Beşiktaşlılar başkanım. Bu e, makul geldi mi?
Öyle mi? Ee, sen niye Fenerbahçeli olmadın?
E, bizim ailenin bütün kızları diyor başkanım.
O bak. Şimdi bak olmaz. Şimdi bak sen de Fenerbahçeli olmuş olman lazımdı ama bak tamam sen iyi bir Beşiktaşlısın. Ama senin kıymetini bilen yok.
Teşekkür ederim. E, ya evet yani hiç bugüne kadar e, açıkçası Yıldırım Demirören e, bağlanmadı yani şeye e, telefona. Erdoğan e, Yıldırım Dem, başkanı bile şaşırdım, Demirören bağlanmadı ama siz bağlandınız ama korkarım ki biraz gergin bağlandınız.
Evet, evet.
Şimdi biraz yumuşatalım. doksan artı dörtte gelen gol için ne diyorsunuz Sayın Başkan?
Evet ben Santos'a özel prim vereceğim onunla alakalı. Yani ben e, sen, bu arada bak senin de doğum gününmüş galiba. Onu da ben kutlayayım.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Doğum günü.
Çok bütün Fener camiasında ben doğum gününü yani dünkü galibiyetini kutluyorum.
Evet.
Artık darısı başımıza yani biz olmadı siz olun bari, ne diyeyim.
Bak bu, bugün senin doğum yarın doğum günün değil mi? Yarın.
Yarın efendim, yarın yarın doğum.
Yarın. Yarın senin doğum günün diye benim lafımı kesme şeyi vermez ha. Tamam mı? Yetkisi vermez. Benim lafımı kesme. Dinlemeyi öğren.
Pardon başkanım.
Ben seni yoksa topuk yaylasına götürürüm sen.
Ne yaylası efendim?
Topuk yaylasına götürürüm, orada sana piknik yaparız bak sen.
Oo. Yayla havasında pek değiliz. Biraz soğuk olur bu dönemde Sayın Başkanım yaylalar. Biz en iyisi sahaya inelim birlikte. Orada bir mangal falan çeviririz.
Bak her türlü çeviririz. Kuzu çevirirsin, mangal, işte her şey yaparsın. Bak dedin ki demin ben. Arda Turan'a beş milyon veriyor dedim. Öyle mi? beş milyon veriyor.
Evet, Arda Turan'a beş milyon euro verecek misiniz?
Ben istesem Arda Turan bak şimdi istesin Arda Turan'a ben kredi kartımı da alırım ben.
Kredi kartınızı alın.
Kredi, evet kredi kartımı tek çekim yaparım ben. yirmi milyon dolar. dört, dört senelik.
dört seneliğine alırım diyorsunuz ve kredi kartına tek çekim. Anladım. Peki sonradan telefon mesajı gelmiyor mu?
Tek çekim.
E siz şimdi tek çekim yaptınız ama biz isterseniz bunu on iki aya bölebiliriz yüzde dokuz faizle diye.
Yok ben öyle, öyle bir şey yok. Ben taksit maksit yap. Ben, bana gelmez taksit. Tamam mı? Ben Samuel Johnson'ı bile ben kredi kartımla aldım. Onun haberin var mı sen? Nasıl habercisin sen?
Ya çok özür dilerim. Yani biz tabii ya kendi hayatımıza daldık. Siz de unuttuk. Çok özür dilerim Sayın Başkanım ama kendinizi sağlam hatırlattınız. E, bir, bir, bir şey diyeceğim. Arda gelecek mi Fenerbahçe'ye?
Arda Fenerbahçe'ye gelmeyecek.
Öyle mi?
Zaten gelmeyeceği için diyorum ben tek çekimden yirmi milyon.
Ha. <laughs> Tamam valla. Birazdan gerçekten Sayın Aziz Yıldırım bağlanabilir. O yüzden İsmail Baki Tuncer. Çok teşekkür ediyorum ya. Hakikaten bir ara bak yemin ediyorum ter içinde kaldım. Hakikaten Aziz Yıldırım bağlandı zannettim. Ödüm pörtledi ya. <laughs> Neyse ki sonradan anladım olayı da. Nasılsın kardeşim, sağ olasın.
Eyvallah. Doğum günü kutlu olsun tekrardan.
Çok teşekkür ederim. Mu, mu, muhteşem bir sürpriz oldu. Hakikaten ter içinde bıraktın. Ben e, programdan sonra seni özelden arayacağım. Tek çekimde hem de.
Peki abi ben sabahtan, sabahtan beri uyumuyorum. Yani geceden beri uyumuyorum. Ee, sen beni uyandırdın ya. Hakikaten e, gözlerim kapanıyordu, uyandım vallahi.
Canım kardeşim çok teşekkür ediyorum.
Yani eyvallah.
Aziz Başkan'a da selamlar. Zaten kendisinin mizah şeyine efendim e, geniş haznesine güveniyoruz. Bir günde Demirören olarak bağlansan da ben de böyle boynu bükük kalmasam olur mu?
Evet. Olabilir. O bak ben sistem otuz ikiyi bile sistem bin dokuz yüz yedi yapmış adamım. Niye bağlanamayayım? Bağlanırım ben tabii. Olur, olur yani.
Peki Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum bağlandığınız için. Ee, teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, Uyan Türkiye devam ediyor.